Siz havuzda nasıl eğlenirsiniz? Bakın biz havuzda nasıl eğleniyoruz. Eymoş göster. Hoppala. Eymoş Nisa'yı almaya geliyor. Nisa sen zıpla şimdi. Haydi karşıya geçeceksin. Havuzda havuz turla, havuz seyahatle, havuz turu. <laughs> Harika ya arkadaşlar, böyle bir eğlence buldular. Havuzda, yüzme havuzunda, şişme havuzla seyahat ediyorlar. Çok eğlenceli. Nasıl buldunuz eğlencemizi? <laughs> Çok eğlenceli ya. Şahane. Takip ettiniz mi? Beğeni attınız mı? Yorum da yapabilirsiniz. Kabul, hepsi kabul. Sizi çok seviyoruz. İsmail çekil, oturan bu.
<laughs> Videoda çıkacaksın. Sen çık.
Havuz seyahat, havuz tur. Patlak değil, bazısına su gitmiyor şu anda. Bir kenara daya, bu kenara daya. Şu kenarda şişmeyenler var ya.
Burada da var. Oraya da iyi.
Niye çıkmadı bunlar? Çıkması lazım. Az daha mı dolması lazım?
Acaba ben
Nereye tutuyorsun sen?
ben burayı böyle
Öyle sıkı tutma. Ha? Salla, salla şimdi Eymen. Salla. Evet, evet, salla Eymen, salla, salla. Do- doldukça salla Eymen. Çok güzel oldu. Salla oğlum biraz. Bir daha salla bebeğim. Heh, evet, bir daha. Çok güzel oldu. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse yine su balonlarıyla video çekeriz arkadaşlar size değişik değişik. Bakın burada bazıları içine düşmüş, küçük olanlar. Evet, havuzda öğlen yemeği vakti arkadaşlar. Ne yiyorsunuz beyler bayanlar? Makarna. Nisoş sadece ketçap sıkmış. Eymoş ketçap mayonez sıkmış. İyi mi keyifler? Haydi o zaman size bir kışkırtma gelsin. Siz kenardayız diye rahat ediyorsunuz değil mi? Gülüşürüz. Güle güle. Devrilmeyin, devrilene ceza. <laughs> Nisa korkma korkma. Arkadaşlar yine havuz, yine eğlenceli bir yarış var sizler için. Nisoş'u bu köşeye alalım. Eymoş'u bu köşeye alalım. Havuz tam ortada olacak. Yüzerek havuza gelecekler. En önce çıkan kazanacak. İkinci yarışımız ise havuzda zıplayacaklar. Dengede duran jelibonları kazanacak. Üç deyince atlıyorsunuz. Biraz geri gideyim, ikinizi de görmek istiyorum şöyle. Bir, iki, üç. Atla.
Kim kazanacak? Kim kazanacak ilk yarışı? İlk yarışta berabere geldiler arkadaşlar. Berabere çıktılar havuzun içine. Tamam, beraberesiniz ilk yarışta. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. <laughs> İkinci yarışınıza geliyor sıra. Hazır mısınız? Herkes dengesini sağladı mı? Otur Eymoş. Eymoş ikinci yarışımız o. Hayır, birbirinizi düşürmeyin. Şimdi üç deyince ayağa kalkmaya çalışacaksınız. Tamam mı? Kim düşmeden dengede kalacak, ayakta kalabilecek ona bakacağız. Bir, iki, üç. Eymen kazandı arkadaşlar. Eymen kalkabildi ayağa ama o da <laughs> o da havuza attı kendisini. Şimdi çık Eymen tekrar havuza. Şimdi üçüncü yarışta sıra. Heh, aynı anda kalkın ki birbirinizin dengesini bozmayın. Evet. Hayır, aynı anda kalkın. Daha zıplatacağım sizi. Zıplayarak dengede kalan kazanacak. Arkadaşlar biz bu oyunu oynayamayacağız <laughs> galiba. Hayır hayır, lütfen dengede kalmaya çalışın. Lütfen Eymen. Hadi ama senden beklediğim performans bu değildi. Sakince çıkın. Sakin kalmaya çalışın. Bir dakika bak, beraber kalkacaksınız. Birbirinizin dengesini bozmayın. Üç deyince beraber kalın. Şöyle oturma pozisyonunda bekleyin. Bir, iki, sakince kalkın, kollarınızı açın. Ama daha üçüncü oyunumuz var. Lütfen atmayın kendinizi. <laughs> Galiba üçüncü oyuna geçemeyeceğiz. Bir dakika, Eymen çıksın, dengede kalsınlar. Bir daha dönelim size. Pozisyonu alın şimdi. Kenarlardan tutun ikiniz de havuzdan. Bak ayağa kalkacaksınız yavaşça. Hadi. Aynı anda hareket ederseniz düşmezsiniz. Şimdi yavaşça kalkın ayağa. Evet. Zıplayın. Zıplayın. Kim dengede kalacak? <gasps> Hayır, ikiniz de yapamadınız. Bir daha deniyoruz, bir daha deniyoruz. Olmadı. Bir daha deniyoruz. İşte ayakta durmaya çalışacağız. Oyunumuz bu. Ayakta kim durabilecek? Bir dakika. Evet, evet. Başarılı. Başarılı Nisa, sen de kurtar kendini. <laughs> Arkadaşlar bir deneseniz Allah aşkına. Şu havuzun içinde ayakta durabilen var mı? Biz mi yapamıyoruz? Eymen, bekliyorum senden o duruşu. Bekliyorum. Sen yaparsın, başarırsın. Hadi oğlum. Bir. <laughs> Nisa sen kalkmaya çalış şimdi ayağa Eymen yokken. Evet, teker teker deneyelim şimdi. Nisa sen kalkmaya çalış. Ay. Hayır yavrum, içine Eymen mi deneyecek ilk? Eymen tek başına kalkmaya çalış oğlum. Evet, evet. Ayakta durmaya çalış. Evet, ayakta durduğunu göreyim. Zıpla Eymen, sayıyorum. Bir, iki, üç, dört. Dörtte düştü. Şimdi Nisa sen deneyeceksin aynı şeyi. Bakalım kim başaracak? Kim en uzun dengede kalacak? Şimdi ayağa kalkmaya çalış Nisa. Sakince. Evet. Yüzünü görsek daha iyiydi. Başka yerlerini <laughs> görüyoruz. Yavrucuğum ayağa kalkmaya çalışır mısın? Abin gibi. Sakar Şakir. Kalk. Sakin. Sakin. <laughs> Yüzünün üstüne düş. Sakin. Sakin ol. Yaparsın. Yaparsın. Kalk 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 kalk. Ayağa kalk. Elle. Ayağa kalkmaya çalışacağız. Düşmeye değil. Galiba beni yanlış anlıyorlar. Eymen yaptı. Eğer sen yapamazsan Eymen'i şampiyon ilan edeceğim. Son şansın. Son şansın. Ona göre kullan. Yavaşça. Yavaş. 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 Evet. Evet. Arkadaşlar tabii ki kim kazandı? O kazandı. Eymen kazandı. Nisa kaybetti. Eymen'in ödülünü getirelim. Ödülünü gönderiyorum. Bir tane gong. Nisa'ya gösterte gösterte yiyebilirsin. Çünkü Nisa kaybetti. Nisa hala onu deniyor. Arkadaşlar siz de deneyin. Yapabiliyorsanız yaptım diye yorumlara yazın. Nisa mı beceriksiz? <laughs> Eymen mi becerikli? Yorumlarda görüşüyoruz. Durdu. Durdu. Son anda durdu. Başardı. Ama ne oldu? Ödül gitti değil mi arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Hadi son kez dene. Dene. Bak gördün mü? Bak neymiş? Konsantre olacaksın. Konsantre. Olay bu yani yavru kuşum. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz.